Basmalıymış.
Basmalı dolaplar. Evet, karavan macerası başlasın. Karavanı otoparkımıza çektik şimdi. Malzemeleri alacağız, içine yükleyeceğiz. Buradan yola devam. Oğlum Rüzgar karavanın tadını çıkartmaya başladı bile. Her tarafı kurcalıyor şu anda.
Banyo da tamir ettiğinden büyük.
Gelirse söyleyeyim de.
Evet, Mavi Cennet Kamping'e geldik. Dehşetül azim bir yerdeyiz yani. Şu ağacın altı bize ait. Şu bank bize ait. Önde çadırlar var ama sıkıntı yok. Deniz biraz dalgalı. Hava muhteşem. Harika bir yerdeyiz şu anda. Doğa çok güzel. Karavanın kurulumuna devam ediyoruz. Elektriği buradan aldık. Ben bir uzatma kablosuyla şuradaki panoya yerleştirdik. Elektriğimiz var. Su da depomuzda var şimdilik. Doldurulacağı zaman da bir yerlerden dolar muhtemelen. Yalnız dar ama muhteşem bir yerde. Şahane ama muhteşem bir yerde. Kalabalıkken burası çekilmez yalnız muhtemelen. Çok sık sık olur ortalık. Evet, biraz da arkamda bulunan Mavi Cennet Camping'den bahsedeyim. Önünde güzel bir bahçesi var. Set set yapmışlar. 3 balkondan oluşuyor. Deniz hemen karşımızda. Şöyle denize doğru da bir inelim. Birkaç basamak merdivenle iniliyor denize. Sizin için şöyle ineyim aşağı doğru. Buralara çadırcı arkadaşlar çadır kurabiliyorlar. Buraya, buraya. Buralarda kullanabileceğiniz mutfaklar ve ocaklar var. İnmeye devam. Çadırlar için gölgelikler de yapılmış. Gölge yerlere çadır kurabiliyorsunuz ya da ağaçların altına çadır kurabiliyorsunuz. Karavan içinde elektrik çekebileceğiniz, su çekebileceğiniz imkanlar var. Plajımız böyle. Kum değil ama çok ince taş. Çok ince kum gibi taş. Aniden derinleşiyor. Şöyle duş alabileceğiniz yerler de var. Temizliğine temiz. Çok yeni değil ama temiz ortam. Önemli olan temizlik zaten. Malzemenin yeniliği değil. Temizlik zaten.
Şuralarda da çadır kuruluyor. Sahil tenha. Rahat denize girip yüzebiliyorsunuz. Ama yüzmeyi iyi bilmek lazım. Aniden derinleşiyor. Dün geldik. Bugün kahvaltı yaptıktan sonra bir denize çıktık. İndik daha doğrusu. Yarın da buradan ayrılacağız. Manavgat Belediyesi Boğaz Kamping'e geçeceğiz. Orayı da bir deneyeceğiz bakalım. Basamaklar çok dik değil, çıkılıyor yani. Durum, manzara bu. Şöyle ağaçların arasında da karavanımız. Öğle sıcağı şimdi, herkes istirahate çekildi. Evet, görüşmek üzere. Evet, Mavi Cennet Kamping'de 2 gün kaldık. Denizinden yararlandık. Mutfak, buzdolabı, tüp gaz, bütün imkanlar ücrete dahil. Hariç ekstra bir şey ödemeden çıktık şu anda. Buradan Manavgat Belediyesi'ne ait Boğaz Kamping'e geçeceğiz. Marketteyiz, 101 takviye yapacağız. Erzak takviyesi. Oradan Boğaz Kamping'e geçeceğiz. Oldukça memnun kaldık Mavi Cennet'ten. Şimdi bakalım Boğaz Kamping'de durum ne olacak? Let's go camper karavanla da alakalı. Araç biraz eski, dökük. Malzemeleri vesairesi arıza çıkartmadı ama hijyen açısından çok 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 memnun kalmadım. Komple temizlik yapmak zorunda kaldım. Bu da böyle. Evet. Burası da Manavgat Belediyesi'ne ait Boğaz Kamping'in kalanı. Şöyle Manavgat çayının kıyısında yerimizi aldık. Kurulumumuzu gerçekleştireceğiz. Tentemizi açacağız. <laughs> Girişte bayağı bir teferruat sordular valla. Çadırcılar da var, karavancılar da var. Ama burada daha teferruatlı. Öbür taraf kadar az soru sorulmadı. Evet arkadaşlar, şu anda Manavgat Boğaz Kamping'deyiz. Burası çadır alanları. Burası da kamp alanları. Yani kamp değil, karavan alanları pardon. Ortalık çok bakımlı. Belediye işletmesi ama sanki özel işletme gibi. Her yer temiz, pırıl pırıl.
Çok da yeni yapılmış belki de. Hemen az ilerideki bina kullanım alanları, tuvalet, duş, mutfak, market de varmış ama orada market faal değil şu anda. Sağ tarafımızda Manavgat çayı var. Deniz sol tarafta. İşletmenin resepsiyon bölgesinin arkasında. Çok güzel bir sahil. İnce kum. İnsanı rahatsız etmiyor gayet. Dalgaları falan da çok aşırı yüksek değil. Burada bazı yerlerin dalgaları çok yüksek oluyor. Burası kullanım alanları. Tuvalet, banyo. Şuradan şöyle gezi tekneleri geçiyor sürekli. Manavgat çayı bu. Şurada da bir balıkçılık işletmesi var. Hemen şurada da bir balıkçılık işletmesi var. Ben şöyle bir kampingin dışına çıkacağım. Çevrede ne var ne yok. Ona bir bakacağım. Yakında market falan yok dediler ama bir kontrol edeyim bakayım. Büfe falan bir şey bulabilirsem. Yine burası da hemen Boğaz Kamping'in yan tarafında piknik ve mesire alanı. Manavgat Belediyesi'ne ait. Mangal yapabiliyorsunuz vesaire ama tabii şu anda hem pandemi hem gerek Manavgat yangını dolayısıyla buralar şu anda faal değil, boş. Geçtiğimiz yıllarda ya da önümüzdeki yıllarda muhtemelen açılacaktır. Şurada görmüş olduğunuz otellerin müşterileri de zaten bizim girdiğimiz plajda mecburen denize giriyorlar. Bir nevi oteller bölgesi de ama bu direkt sahil tarafı belediyeye ve vatandaşa ait. Tabii güzel bir şey. Şöyle oldu. Şöyle oldu durum. Ben aslında karavana bisiklet koymuştum. İhtiyacım olabileceğini düşünerek. Burası da bisiklet yolu yapılmış güzel. Yalnız benim getirdiğim bisikletin lastiği bu Boğaz Kamping'e girdiğim gün patlamış. Her ne şekilde patladıysa onu bilemiyorum. Netice itibariyle karavanın yanında bizim bisiklet yatıyor şu anda.
Hep motosiklet üstünde vlog çekiyorduk. Bu da bisiklet vlog olsun. Şimdi karavanın yanında yatıyor bizim bisiklet. Ön tekeri patlamış. Neyse ben market bulmak üzere yola çıktım. Ama epeyce de yürüdüm. Bir market bulamadım. Allah'tan yol kenarında bisiklet kiralayanlar varmış. Ve saati 25 TL. Ekmek de almam gerekiyor. Mecburen bisiklet kiraladım. Şimdi ekmek alacağım marketten. Ondan sonra da bisikleti iade edip geri tekrar yürüyeceğim. Şurada bazar yazıyor ama bu bazar ne bazarı bilmiyorum. İnşallah markettir. Bir bakalım bakalım. Durum bu merkezde. Şimdi bisikletle yola devam. Evet arkadaşlar. Zorlu bir uğraştan sonra ekmeğimi ve dondurmamı aldım. Ama yani gerçekten çok zor durumdayım. Bu sıcakta yordu beni, gerçekten yordu. Bir de bisikletin bilyaları da almak üzere. Bunlar bunu kiralıyorlar ama bisiklete hiç bakmıyorlar. Nasıl iş ben anlamış değilim. Bilyaları da almak üzere bakalım. İnşallah bilyaları da almadan yerine teslim edebilirim. Yuvamıza geldik. Geldik ama nasıl geldik? Oh. Bu arada Antalya'dan kardeşim gelecekti beni ziyarete. Yalnız böyle yerlere şu anda pandemi dolayısıyla misafir almıyorlarmış. Son durum bu. Şimdi bir de bu bisikleti geri götürüp yürüyerek geri gelmesi var. O görevi de tamamlarsam benden huzurlusu yok. 3 tane ekmek buldum. Bu beni 3 gün idare eder. Boğaz Kamping'in plaj yolu da burası arkadaşlar. Sağ tarafta havuzu var ama deniz varken havuzu pek tercih etmiyorum ben. Kampçı arkadaşlar havuzu kullanabiliyor mu onu da bilmiyorum. Belki otelde kalanlara aittir havuz ama herhangi bir engel ya da bir şey soran da yok. Açıkçası isteyen girebilir bence. Burada bir kum saha var. Futbol falan oynamak için. Bu yolda sahile gidiyor. Kamping dışında ileride sahilde de Karavanlar var. Yalnız tabi orada elektrik, dışı elektrik, mutfak gibi imkanlar yok. Tamamen karavanınızın imkanlarıyla vakit geçiriyorsunuz. Öyle bir durum var ve güneşin altındasınız. Herhangi bir gölgelik durumu yok. Şu ilerideki kapıdan çıkacağız, sahili göreceğiz. Plajda böyle. O fiyatları çok uygun olan kafeterya burası. Şöyle fiyat tablosunu da size göstereceğim. Videoyu durdurur, bakarsınız. Fiyatlar bu şekilde. Manzarası da çok güzel. Oturup burada bir şeyler içmek oldukça eğlenceli. Şimdi temizlik var. Şuradan plaja geçelim. Bu şezlonglara para ödüyorsunuz arkadaşlar. Şezlonglar ücretsiz değil. Engelli arkadaşlar için de buradan denize girip çıkabilecekleri bir yer yapmışlar. Deniz genellikle dalgalıymış ama biz burada olduğumuz sürece hep böyleydi. Yüzmeye çok elverişli, çok uygundu. Hiçbir sıkıntı yoktu yani. Kum, ince taş. Oldukça keyifli bir plaj. Durum bu. Gün batımı buradan, gün doğumu bu taraftan. Gün batımına karşı şuradaki göstermiş olduğum kafeteryada biranızı ya da kahvenizi yudumlamak oldukça keyifli arkadaşlar. Plaj da bu şekilde. Evet, yayınlayacağız videoya çekip. El frenini indirmedik gibi. Oymapınar Barajı'na geldik. Oymapınar Barajı'ndayız. Bu koca arabayla buraya tırmandık. Şu anda bir doğal köprüden geçiyoruz. Doğal tünel daha doğrusu.
Oho, burası da Oymapınar Barajı. Tünelden çıktığımızda böyle güzel bir manzara ile karşılaştık. Manzaraya gel. Manzarayı kes. Nasıl ama? Çıktığımıza değmiş mi? Daha yukarıda bir şey yoktur ama daha yukarı çıkmayacağım artık. Burası da Oymapınar Barajı.
Bir şey gösteriyor ama biraz duman koku var herhalde.
Koku var.
Aslında vardır insan.
Vardır vardır deyip yukarıda mı çıkalım?
Eve gitmek istiyorum ben.
Evet. Yanan ağaçlarımız da maalesef burada, yerine inşallah yenileri gelecek. Oymapınar Barajı'ndayız. Tabii tabii.
Onlar?
Galiba.
Keklikler var babam, bunlar keklik.
İki tane var.
Hı hı.
Bunların yavrusu yok mu? Ben iskeleye çıkmak istiyorum.
İskele kapalı bak gördüğün gibi.
Hadi gel. Beraber çıkalım. Gel. Murat Efe. Murat Efe. Oradan ayrılmak yok. Oradan ayrılmak yok.
Ya bak
Ne barajıydı burası be? Oymapınar Barajı. Da gezmelere devam.
Anne. Gitme bak.
Burada işte tekneye bindiriyorlar herhalde.